Konya Büyükşehir Belediye Meclisi iki bin yirmi dört yılının ilk toplantısını Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay başkanlığında gerçekleştirdi. iki bin yirmi üçün büyük acılar yaşanan bir yıl olduğunu belirten Başkan Altay, iki bin yirmi dört yılının ilk meclis toplantısının hayırlar getirmesini temenni ederek konuşmasına başladı.
altı Şubat depremi hepimizin hafızalarında taptaze duruyor. elli binden fazla insanımızı kaybettik. Elhamdülillah ki Konya belediyeleri olarak Hatay'da yaptıklarımız tüm Türkiye'nin takdirini kazandı. Buradaki en büyük başarı bir bütün olarak hareket etmekti. Bütün belediyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız Hatay'da birlikte bir gayret gösterdi.
Geride bıraktığımız Ekim ayından bu yana Filistin'de yaşanan İsrail zulmünün hala devam ettiğini anımsatan Altay, dünya üzerinde insanlığın kötü bir imtihan verdiğine vurgu yaptı.
Ekim ayında Filistin'de yaşanan İsrail zulmünün hala devam ediyor olması içimiz kan ağlıyor. Her gün gelen görüntüler bir önceki günü adeta hafızamızdan siliyor ve daha kötü hale getiriyor. Dünya üzerinde insanlık maalesef ki kötü bir imtihan veriyor. Özellikle devlet yöneticilerinin sesinin çıkmadığı bir dönem yaşıyoruz. Filistinli kardeşlerimizin bir an önce barışa ve huzura kavuşması, İsrail zulmünün bir an önce sona ermesini temenni ediyoruz.
Yaklaşan belediye seçimleri hakkında da konuşan Başkan Altay, konuşmasının son bölümünde tüm meclis üyeleriyle birlikte uyum içinde çalıştıklarını ve bu manada örnek bir meclis olduklarını belirterek tüm meclis üyelerine teşekkür etti.
Seçim dönemleri siyasi rekabetin arttığı bir dönem ama Konya siyasi nezaketin en üstte olduğu illerden birisi. Bu dönemde de ben aynı nezaketin tüm siyasi partiler tarafından gözetileceğine inanıyorum. Sonuçta hepimiz bir yarışa giriyoruz ve bu yarışta belirleyici olan şey vatandaşın önüne konulan sandık. Sandıktan çıkanın da hepimizin başının üstünde yeri var. İnşallah Konya yine bu nezaketle, bu zerafetle, bu güzellikle bu seçimlere gidecek.